Şimdi bu benim ilk videom olacak. Kıyafetimle neden gülen yüz oldu var diye sormayın. Ben çok Robux'lu bir insana benziyorum. Aslında ben öyle değil. Benim sıfır Robux'um var. Neyse. Şimdi o, bu oyunun adı Ormanda doksan dokuz Gece. Şimdi oyun, oyun gerçek bir hikayeden esinlenmiş bir tane oyun. Oyunda üç tane, dört tane, üç müydü bilmiyorum. Bir tane çocuklar var. Çocuklar Amazon ormanlarında kaybolmuş. Tek bildiklerim bu. Bu. Şimdi oyunumuza başlayalım. Bir tane fazla iyi değil. Evet. O yüzden kusura bakmayın. Sadece bu mu? Buna bir tane bok bile yapılmaz. Nerede? Nerede, ben görmüyorum ki. Aha, o mu? Tamam, hiç kaybetmeyelim. Hemen bitiyor aga. Fazla yapın, fazla fazla. Oha, daha yeri geldi de nasıl bir harita yapabildin lan? Tamam. Ben senin yapacağın işine sıçayım. Ah. Koy koy, hepsini koyun, hepsini. Hepsini koyun. Hadi. Hadi. Ay. Hadi. Ne, ne yapacağım? Hmm, tavşan tuzağı yapalım. Tavşan tuzağı. Evet. Bak genel tavşanlar şuraya gelir. Oraya da bir tane havuç koyacağız. Gelsin diye. Tahta gel lan tahta. Aha, yiyecek bulduk. Ye. Hay bana ne? Pişirmeyeceğim. Ay. Devamı için şey like atar mısınız? Çünkü sen çünkü şarjım az. Şarjını yapmam, şarjını doldurmam gerek. O yüzden devamı gelecek ama. Hadi görüşürüz. Bay bay.